Ay. Su koyalım içine.
Ne yapıyorsun aşkım?
Kahve.
Kahve mi yapıyorsun? Kahveyi nasıl yapıyorsun anlatır mısın bana? Kızım. Kızım.
Ne?
Kahveyi nasıl yapıyorsun anlatsana. Bakalım bakalım Kumsal'ın mutfağına.
Böyle yapıyorum.
Ay Kumsal, çok güzel mutfağın var senin. Orada neler var bir açsana bir bakalım. Oo, sebzeler var, meyveler var, mısır bile var. Burada tabakları var, fincanları var. Oo, burada içeceklerimiz var. Şekerimiz var. Ocakta yemekler pişiyor. Ay kızım, sen hamburger mi yaptın?
Evet, akşama kadar.
İnanmıyorum, hamburgere bakın. Bu hamburgeri ben mi yiyeyim, babam mı yesin, kim yesin?
Yani sonra yaptım.
Tamam. Kahvemiz hazır mı? Aa, kahvemiz daha olmamış. Bakın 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 bakın. Allah'ım, ocakları bile var. Ocağın düğmeleri var. Çamaşır makinesinin düğmesi var. Aa, saat on iki olmuş. Sen daha ev mi temizleyeceksin kızım?
Zaten olmuş.
Saat on iki olmuş kızım. Başka neler yapacaksın? Kumsal.
Kahve.
Kahve. Hadi yap bakalım.
Ay,
Kahveyi çok güzel yapıyormuşsun sen.
ben ka, ka, kahve, kahveyi de ben kalktığımda yapmıştım akşam gece.
Evet.
Sonra Ender bu şeyi bana getirdi.
Evet.
Buraya bıraktı.
Hmm.
Ta aşağıya gittim, Ender vallahi bu şeyi oraya gördüm. Ender aldı bana getirdi.
Evet. Ay sen mutfakta çok iş yapmışsın Kumsal. Üzerin bile kirlenmiş. O kadar çok iş yapmışsın ki bugün. Hadi kahvemizi içelim de üzerimizi değiştirelim.
Ya.
Çünkü üzerin kirlenmiş.
Dur ben de arka kıyafetlerimi giyeyim.
Giy de gel bakalım.
Al. Benim kıyafetim.
Bakayım.
Ben de kıyafetimi giydim.
Aa. <laughs> Giydin mi? Bakayım, gel bakayım. Bakayım bakayım nasıl olmuşsun. Gel şuraya, kameranın önüne geç. Kıyafetine bakayım. Ama sen üzerini değiştirmemişsin. Sen beni kandırmışsın. Yok yok, şaka yapmışsın bana.
Hayır.
Evet. Şimdi biz, biz kızımla kahvemizi içeceğiz. Değil mi kızım?
Ne olmadı ki?
Olmadı mı? Hadi kahvemiz ol. Ay Kumsal, senin musluğun bile var. Hii, bu mutfağı sana kim aldı?
Ben.
Sen mi aldın? Nereden aldın?
Disco Mert'ten.
Şişko Mert. <laughs> O da kim?
Disco.
Şişko Mert kim?
Ender'in oldu.
Ender mi? Aa, Ender de kim?
Komik Ender.
Ay şu mutfağa bakın.
Komik Ender.
Oo.
Komik komik.
Komik. Sen bir komiklik yapsana kameraya. Nasıl komik oluyorsun? Ama böyle çok tatlı oldun. Komik olmadın ki. Hadi biz kahvemizi içelim. Sonra görüşürüz. Bay yap kızım. Aşkım bay bay yapar mısın? Aşkım. Of, bu Kumsal benim hiç sözümü tutmuyor biliyor musunuz? Öpüyorum seni.